Tercih Rehberinden herkese merhaba. Üniversiteli olmak isteyen milyonlarca öğrenci için tercih listelerinin son teslim tarihi 5 Ağustos. Bu sebeple geri sayım başladı. Baraj puanlarının kalkmasıyla daha fazla öğrenci tercih yapabilecek bu yıl. Peki tercih yaparken nelere dikkat etmek gerekir? Sıralamanızla en iyi hangi bölümlere yerleşebilirsiniz? Bunu alanında en yetkin isimlere soracağız. Stüdyoda çok değerli bir konuğumuz var. TÖDER Başkanı Sayın İbrahim Taşel bizimle. Hoş geldiniz canlı yayınımıza.
Hoş bulduk.
Tüm Özel Öğretim Kurumları Derneği Başkanısınız aynı zamanda. Öğrencilerin sınavlara hazırlanması konusunda da çok çalışmanız bulunuyor. TÖDER'in biraz desteklerinden de konuşalım isterseniz. Girişi böyle yapalım. Öğrencilerin sınava hazırlanması için bu sürece gelene kadar hangi çalışmalar içerisinden geçtiniz?
Yani TÖDER tabii özellikle özel okullar ve diğer özel eğitim kurumları, kurslar ve Milli Eğitim Bakanlığı arasında köprü oluşturan bir kuruluş. Daha çok okulların dayanışmasını ve kalite konusundaki atılımlarını destekleyen bir dernek. Ancak biz yıl içerisinde öğrencilerimize yardımcı olucu çalışmalar da yapıyoruz. Bu kurumlarımız vasıtasıyla deneme sınavları yapıyoruz. Hem LGS deneme sınavları hem de YKS deneme sınavları. Yıl içerisinde 3 tane LGS, 3 tane YKS deneme sınavı yapıyoruz. Öğrenciler bu sınavlara girerek eksikliklerini görüyorlar. Daha iyi nasıl bir hazırlık yapabileceklerini görüyorlar. Onların çözümlerini yayınlıyoruz ve böylece biz de dernek olarak da çocukların üniversiteye hazırlık sürecinde özellikle ölçme ve geri bildirim anlamında bazı katkılarda bulunuyoruz. Tabii ayrıca kurslarımızın ve okullarımızın destek programlarına biz de genel anlamda destek oluyoruz. Kurumlarımızın daha kaliteli eğitim vermesi için bir takım çalışmalar yürütüyoruz.
Tercih döneminde de rehberlik çalışmalarınız mevcut. Sizi burada olmanızdan da bunu zaten anlıyoruz. Birçok öğrenci için çok önemli bir süreç.
Tabii ki.
Son haftaya girdik. Büyük ihtimalle tercih listeleri oluşturuldu. Meslekler belirlendi, şehirler seçildi. Şimdi öğrenciler son artık kontrolleri yapıyorlar. Sizce peki nelere dikkat etmeliler bu aşamada?
Evet, daha önceki programlarda da ifade ettiğimiz gibi bir kere öğrencinin ilk dikkat edeceği şey istemediği ya da ayaklarının geri geri gideceği bir üniversiteyi ya da bölümü seçmemek. Çok önemli. Çünkü hayat verilen kararların bir toplamıdır. Eğer verdiğiniz kararlar düzgün kararlarsa, üzerinde düşünülerek verilmiş kararlarsa ve talihiniz de yaver giderse güzel yerlere gelirsiniz. Ama verdiğiniz kararların toplamına baktığınızda büyük sıkıntı varsa yaşamınızın geri kalan kısmında da çok ciddi bir sıkıntı var demektir. Onun için bu da önemli bir karar ve yaşamın bir kararlar birleşimi olduğunu unutmadan bölüm seçimi konusunda öncelikle, daha sonra üniversite seçimi konusunda çok dikkatli davranmak lazım. Aslında bu sadece öğrencinin yalnız başına verdiği bir karar da olmamalı. Mutlaka bu kararda hem kendisinin istek ve yaklaşımları, hem ailesinin kanaatleri, hem de aynı zamanda rehber öğretmenlerinin, kendisini sınava hazırlayan öğretmenlerin tavsiyeleri dikkate alınmalı. Bizim zaten bu programları yapmaktaki amacımız da bu. Yani çocuklarımıza biraz daha yol göstermek, onların daha sağlıklı tercihler yapması konusunda katkıda bulunmak. Dolayısıyla bu karar önemli bir karar ve bir konsensüs içerisinde verilebilecek bir karar. Yani öğrenci, aile, öğretmenleri bu karara katkıda bulunmalı. Bu zaman bazen bazı sıkıntılara da şahit oluyoruz. Mesela aile içerisinde çekişmeler olabiliyor, tersleşmeler olabiliyor. Anne baba hep kendi idealindeki meslekleri çocuğuna yazdırmak istiyor. Çocuğun istekleri tamamen farklı olabiliyor. Böyle bir çelişkili dönem de yaşanabiliyor. Burada önemli olan şu, bir sohbet ortamı içerisinde